Kardeşlerim, ülkemizin en genç nüfusuna, en verimli topraklarına, en büyük üretim potansiyeline sahip şehri Şanlıurfa'yı Türkiye yüzyılının lokomotif şehirlerinin başında görüyoruz. Bunu birlikte başaracağız. Bize on dört Mayıs'ta sandıkta vereceğiniz güçle Şanlıurfa'yı birlikte yücelteceğiz. Bunun için on dört Mayıs'ta durmak yok, yola devam diyor muyuz? Bunun için on dört Mayıs'ta doğru adımlarla yola devam diyor muyuz? Bunun için on dört Mayıs'ta Türkiye yüzyılı için yarın değil hemen şimdi diyor muyuz?
El Fatiha.
Değerli hemşehrilerimiz, bugün Şanlıurfa'da sekiz yüz doksan yedi konut
Kardeşlerim, Şanlıurfa Nisibi Köprüsü'nü bölgemize kim kazandırdı? Şanlıurfa'ya son yirmi yılda güncel rakamlarla toplamda ne kadar yatırım yaptık biliyor musunuz? yüz otuz sekiz milyar lira tutarında kamu yatırımı yaptık Şanlıurfa'ya. Biz yaptık. Peki bu muhalefetin acaba yaptığı bu noktada bir şey var mı? Bay Bay Kemal'in Ankara Büyükşehir, İstanbul Büyükşehir, İzmir Büyükşehir. Ya ne yaptınız buralarda?
butona basmak suretiyle atacaklardır. Bilgilerinizi arz ediyoruz efendim. Konut anahtar teslim törenimiz burada sona erdi. Teşrif eden başta Sayın Cumhurbaşkanımız olmak